Selam. Bugün senin için kısa ama bence oldukça düşündürücü bir metni inceleyeceğiz. Bir YouTube kanalını kendini tanıtma şekli bu.
Evet, anladım. Gayrimenkul üzerine bir kanal sanırım.
Aynen öyle. Konu gayrimenkul ve bu kanalı yapan kişinin ortaya koyduğu bazı iddialı vaatler var. Metin kanalın hakkında kısmından alınmış gibi duruyor.
Hı hı. İçerik üreticisi hem kendini hem de kanalının amacını anlatıyor. Odak noktası belli. Gayrimenkul piyasası.
Tam da bu. Peki bu kısacık metinden neler çıkarabiliriz? Yani kanal ne vaat ediyor? Bu vaat senin için ne ifade edebilir? Özellikle şu kısım benim dikkatimi çekti. Piyasada saklanan ya da pek söylenmeyen bilgileri paylaşacağını iddia ediyor.
Evet, o kısım önemli. Saklanan bilgi iddiası.
İşte burayı biraz daha konuşalım diyorum. Ne dersin?
Olur, konuşalım. Metne bakınca içerik üreticisinin belli bir altyapısı olduğunu görüyoruz. Anadolu Üniversitesi Emlak ve Emlak Yönetimi mezunuymuş. Aynı zamanda da aktif olarak danışmanlık ve yazarlık yapıyor bu alanda.
Evet, emlak danışmanı ve gayrimenkul yazarı diyor.
Bu da tabii bir uzmanlık iddiasını beraberinde getiriyor, bir deneyim iddiasını.
Tabii bu özgeçmiş bilgisi önemli bir temel sunuyor. Ama sence bu deneyim, hani o piyasada saklanan bilgileri açığa çıkarma vaadini ne kadar destekliyor? Yani demek istediğim bu alanda gerçekten de böyle kitlesel olarak bilinmeyen, gizli bilgiler olabilir mi? Yoksa bu biraz daha şey mi, pazarlama ifadesi mi sence?
Güzel soru. Şüphesiz her sektörde olduğu gibi, yani gayrimenkulde de tecrübeyle öğrenilen incelikler var. Yaygın bilinmeyen detaylar olabilir, evet. Ama sadece burada bulabilirsiniz iddiası ya da o saklanan bilgi vurgusu, dediğin gibi bu aynı zamanda güçlü bir pazarlama tekniği.
Hı hı.
Bilgiye erişim zormuş gibi bir algı yaratıp ilgiyi çekmeyi hedefliyor olabilir. Özellikle gayrimenkul gibi büyük kararlar alınan bir alanda insanlar meraklanabilir. Hani gizli, içeriden bilgi vaadi kulağa cazip geliyor tabii.
Kesinlikle ve hemen arkasından gelen hedef de çok net zaten. Bu bilgiler ışığında alıcılar ne aldığını, satıcılar ise ne sattığını bilecek.
Evet.
Bu sanki doğrudan piyasadaki o bilgi dengesizliğine bir gönderme. Yani bazıları daha çok biliyor, bazıları daha az. Bu şeffaflık vaadi özellikle ilk kez ev alacak satacak kişiler için çekici olabilir.
Burada kritik olan şey bence şu, bilginin sadece teorik olmaması beklenir, pratik, uygulanabilir olması lazım. O püf noktaları ifadesi tam da bunu düşündürüyor, değil mi?
Evet, evet, püf noktaları.
Eğer sen de mesela gayrimenkul piyasası ile ilgileniyorsan, işlem yapacaksan, o karmaşıklığı azaltacak, karar vermeni kolaylaştıracak somut ipuçları ararsın. Bu doğal.
Kanal tam da bu ihtiyaca sesleniyor gibi duruyor. Ama tabii vaadin ne kadarının gerçek içerikle doldurulacağını zaman gösterecek.
Bir de tabii işin standart YouTube tarafı var. Abone olun, bildirimleri açın çağrısı. Bu çok yaygın bir pratik.
Evet, klasik.
Ama bu çağrı, hani az önce konuştuğumuz o iddialı vaatlerle, püf noktaları, saklanan bilgilerle birleşince sıradan bir hatırlatmadan daha fazlası oluyor sanki.
Kesinlikle.
Neredeyse kaçırmaman gereken sırlar var gibi bir alt mesajı var gibi. Bu beklentiyi arttırıyor ama belki biraz baskı da yaratabilir mi izleyicide? Ne dersin?
Çok doğru bir tespit, standart bir mekanizma içeriğin iddiası ile birleşince etkisi güçleniyor. İzleyiciyi sadece abone olmaya değil, sanki özel bir bilgi kulübüne katılmaya davet ediyor. Bu bağlılık yaratmak için etkili olabilir. Ama dediğin gibi eğer içerik bu yüksek beklentiyi karşılayamazsa o zaman da hayal kırıklığı riski var. Vaatle sunulan arasındaki denge çok hassas.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki metin, gayrimenkul alanında uzman olduğunu söyleyen bir içerik üreticisinin tanıtımı, piyasadaki bilgi boşluğunu doldurmayı, özellikle de o püf noktaları ve saklanan bilgileri açığa çıkarmayı vaat ediyor. Güçlü bir uzmanlık iddiası, cazip bir içerik vaadi var ortada.
Tam bu noktada ben de sana şunu sormak istiyorum aslında. Bu tür iddialar, hani püf noktası, gizli bilgi, sadece bende var gibi söylemler sana ne düşündürüyor? Bir konuda uzman olduğunu belirten birinin paylaştığı bu tip özel bilgiler senin genel piyasa görüşünü veya vereceğin kişisel kararları ne kadar etkileyebilir? Bu kanalın bu iddialı vaadini, o saklanan bilgileri nasıl somutlaştıracağını görmek ilginç olacak gerçekten. Ne kadar gerçekçi bir değer sunacak? Seni bu tür iddialar daha çok mu çeker yoksa biraz daha temkinli mi yaklaşırsın?